İnsan, aşılması gereken bir şeydir. Bu dönemde kendi kendimle konuşuyorum. Kimse bana yeni bir şey anlatmıyor. Bari kendimi kendime anlatayım. Güneşin doğuşuna hiç tanık olmayanlar, batışını romantizm sanırlar. Her şeyi, insanı da gören Tanrı, ölmeliydi bu Tanrı. İnsan katlanamaz böyle bir tanığın yaşamasına. Bir küçük intikam, hiç intikam almamaktan daha insancıldır. Seven bir kadından korkmalı bir erkek, kadın o zaman her şeyi feda eder. Terk edilmişlik başkadır, yalnızlık ise bambaşka. Kendi istemini kendi belirleyen ve her türden boyun eğmeyi reddeden herkes benim dengimdir. Devletler, kontrollerine aldıkları muhalefet hareketlerini, ayaklanmaları ya da devrimleri, dışında kaldıklarından daha kolay engeller. Gözleriniz bana pek zalim gelir. Sıkıntı içinde olanlara şehvetle bakarsınız. Bu kitap için ne düşünüyorsunuz yorumlarda paylaşın, beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Bir dakikada bir kitap.